Alma verme dengelerin nasıl? Yani, e, gerçekten aldığın kadar mı veriyorsun? Yoksa hep veren taraf sen misin? Hep kendinden ödün veren ya da fedakarlık yapan. Peki çok fedakar olan kişiysen aile dinamiğine, aile öyküne baktığında annen de çok fedakar olabilir mi ya da baban? Hep çevreyi genellikle iyileştirme ya da kurtarıcı kimliğine bürünmüş olabilir misin? Ya da aynı şekilde ailen. Hatta belki geçmişe biraz daha dönüp baktığında, e, aileni bu noktadan dolayı çok fedakar, çok verici, herkesi çok fazla düşünen, hatta, e, verdiğini bir şekilde alamayan kişiler olduğu için eleştirdiğin zamanları hatırlıyor musun? Peki kendine baktığında benzer davranışlar sergiliyor olabilir misin? Bugün gerçekten alma verme dengen konusunda eşitlikler var mı? E, ya da, e, bu noktada aslında karşılığını alamadığın halde hala belki de o arkadaşlığı sürdürmek, belki de o ilişkiyi sürdürmek için hep çabalayan taraf sen misin? Bugün bu noktayı birazcık incele bakalım. Gerçekten de dengeler böyle olduğunda karşı taraf sana, e, seni önemsemeye ya da daha fazla değer göstermeye mi devam ediyor? Yoksa tam tersine bu senin bir yerde görevin haline gelip gün sonunda e, yapmasaydın o zaman kısmına